Vay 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 vay. Kızlar, bu ne güzellik. Ne güzel olmuşsunuz.
Teşekkürler. Kıyafetler Meral'den.
Yalnız kimse kusura bakmasın, en güzel benim karım olmuş.
Songül gerçekten çok tatlı oldun bebişim ya.
Meral sağ olsun hepimize yeni yeni şeyler almış.
Meğer ne ince arkadaşımız varmış bak. Sen elbise sevmiyorsun diye tulum almış sana.
Vallahi ya normalde ben kot tişörtle gelirdim ama bu da çok rahat.
Ee, araba nerede kaldı?
Acaba unuttu mu Meral?
Olabilir, arasak mı?
Yok ya şimdi parti telaşına kapılmıştır. Rahatsız etmeyelim kızı. E şuradan bir dolmuş atlar gideriz.
O zaman ayakkabılarımızı değiştirelim. Spor ayakkabı giyelim. Bunları da yanımıza alırız.
O zaman ben getiriyorum. Sana da getiriyorum.
Tamam.
Çok güzel olmuşsunuz.
Görüşürüz içeride. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım. Sosyeteye bir varoş kezbanı tanıtılacak dediler. Koştuk geldik. <laughs>
Ay kırmızı çok yakışmış.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz Meral'in arkadaşlarıyız da partiye geldik.
Listeye bakayım. Adınız neydi?
E, Songül, Güney, Eylül, Cemre ve Kader.
Ay, bunlar sanki partiye değil de halı saha maçına gelmişler. Bunları böyle içeri alma.
Ama biz ayakkabılarımızı yanımızda getirdik.
Ay canım çok iyi yapmışsın. Ay böyle tam varoş tarzı. Hani böyle ev ayakkabılarının yanlarında getirirler. Siyah poşette teyze gibi. <laughs>
Aynen tatlım. Kıyamam ya. Sen de bu tiplerle aynı havayı solumak zorundasın.
Siz kendi işinize baksanıza.
Öyle mi? Eylül boş ver ya. Hadi gidelim.
Kusura bakmayın. İçeri girmenize müsaade edemeyeceğim.
Anlamadım. Arkadaşım biz bu partiye davetliyiz. Listede adımız var. Çekil şuradan.
Beyefendi, olay çıkarmadan uzaklaşmanızı rica edeceğim.
Biz de bu partiye davetliyiz. İçeri girmeden de gitmeye niyetimiz yok. Çekil şuradan, canımı sıkma benim.
Güney. Güney lütfen. Tatsızlık çıkmasın. Boş ver. Hadi biz gidelim ya. Boş verin hadi.
Ne oluyor burada?
Ya Meral, ayakkabılarımız olmadığı için bizi içeri almıyorlar.
Ya senin araba gelmeyince dolmuşla gelmek zorunda kaldık ama ayakkabılarımız var.
Kızlar, ben unuttum onu ya. Ay ne kadar salamsı araba gönderecektim. Hem arkadaşlarım bu partinin onur konuğu. Sen nasıl onları içeri almazsın?
Harika Hanım'ın emri.
Harika kim ya? Tatlım, sen niye maydanoz oluyorsun her şey? İsterlerse arkadaşlarım pijamayla gelirler, seni hiç ilgilendirmez. Neyse, kızlar hoş geldiniz. Ay bu saçma tartışmamıza tanık olduğunuz için kusura bakmayın lütfen. Hadi içeri gelin.
Kızlar ayakkabılarımızı giyelim de öyle girelim.
Şunları bir giy.
Buyurun. Ay çok güzel olmuşsunuz.
Sinir oluyorum arkadaşların eline getirdi. Her gün buradalar.
Ay bakın kızlar, bu bütün süslemeler, her şey benim için özel yapıldı.
Meral ya şahane olmuş burası.
Ay evet, bugün bütün kurtlarımızı dökeceğiz vallahi.
Evet ya, o kadar sınav stresinden sonra biraz eğlenmek hepimize iyi gelecek.
Ay cidden ben parti heyecanından unuttum kızlar. Sınavlarınız nasıl geçti?
Ay benim çok güzel geçti.
Benim de gayet iyiydi. Yani benim de fena değildi.
E, senin Songül?
Ben sınava girmedim kızlar.
Ne?
Ne?
Evet ya. Sınav parasını ödeyemediği için girmedi.
Bir dakika ya. Sen de mi biliyordun Kader?
Ya biliyordum ama söyletmedi ki. Tembihledi beni.
Benim de yeni haberim oldu.
Songül niye söylemiyorsun? Bir şekilde bulur ayarlardık.
Ya hem senin zengin arkadaşın var. İsteseydin şırak diye verirdim ben sana parayı.
Ya söyleyemedim işte kızlar. Lütfen bu konuyu kapatalım ya. Düşündükçe üzülüyorum çünkü. Olsun. Artık ben de seneye girerim sınava. Ne yapalım?
Tamam öyle olsun. Bakın kızlar tekrardan söylüyorum. Ne zaman paraya ihtiyacınız olursa olsun bana söyleyeceksiniz. Hiç gurur yapmayın vallahi canınızı okurum.
Özellikle de sen Kadercim. Kuş sütü istesen bile bana söyleyeceksin. Hiçbir şeyden eksik kalmayacaksın.
Tamam da niye bana özel muamele yapılıyor? Ben onu anlamıyorum.
<laughs> Ya şey, sen panik bir insansın ya. Hani öyle strese falan giriyorsun. O yüzden yani şey, evet. Ay bak şunu sakın unutma. Benim param senin paran.
Ay tamam kızım ya, tamam.
Meral, bakar mısın kızım?
Ay geliyorum Dedişko. Ay kızlar ben Dedişko'nun yanına gideyim. Siz bir şeyler atıştırın, hemen geliyorum. Ay geldim Dedişko.
Ya bu Meral zengin olduktan sonra sana iyice düşkünleşti, farkında mısın?
Meral işte.
Kötü. Kötü. Bu da çok kötü. Bakayım. Aman. Yok canım, çok zevksiz bir kadınmış. Heh. Yani kötünün iyisi fena değil. Biraz partiyi hareketlendirelim.
Sevgili dostlarım, bu geceki birlikteliğimizin çok özel bir nedeni var. Sizlere sevgili torunum Meral'i takdim ediyorum. Meral benim rahmetli oğlum Ayhan'ın bir tanecik kızı. Kendisiyle yıllar sonra kavuştuk. Sizlerin de ona gerekli alakayı, yakınlığı göstereceğinizden eminim. Geldiğiniz için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ay yazıklar olsun Sadri yani. Şu kızı herkese gururla takdim etti ya. Ben kulaklarıma inanamıyorum. Bunadı diyorum, kimse inanmıyor ya. Benim içime fenalık bastı. Benim biraz uzaklaşmam lazım. Harika. Fena oldum.
Millet ben kendime ve Songül'e içecek bir şeyler alacağım isteyen.
Yok bir sonra alırız sağ ol.
Bana meyve suyu getirsene. Bir de o kanepe mi koltuk mu dedikleri o kürdana battırıyorlar ya. Onlardan istiyorum. Böyle zeytinli üç beş on tane. Çok acıktım çünkü.
Tamam Zehra abla, kanepe, koltuk ne varsa getireyim. <laughs> Getireceğim Zehra abla. <laughs>
Keşke Selin Hanım böyle gıcık biri olmasaydı biz de havuz başına parti verseydik.
Kız kimi çağıracağım havuzun başına? Allah Allah. Bizim mahalledeki tenekeci İsmail'in çaçoz karısını mı çağıracağım havuz başına? Olmaz. Bayağı zengin gibi konuştum be. Nasıl uyuyorum bu ortama? Bence harika. Hiç sevmiyorum yoksulları ben artık.
Şunlardan da koyar mısınız biraz?
Selam. Ya ben seni bir yerden tanıyor muyum? Böyle yüzün çok tanıdık geliyor da.
Sanmıyorum, tanışsaydık hatırlardım.
Adım Harika. Senin adın ne?
Güney.
Memnun oldum. Ya bir telefonunu verir misin?
Ne yapıyorsun?
Kendimi çaldırıyorum. Numaramı da kaydettim. Ya ben öyle yüzleri kolay kolay unutmam. Yani ben kesin tanıyorum seni bir yerden.
Yo, tanımıyorsun. Eğer öyle olsaydı Songül'ü de hatırlardım. Çünkü Songül'le Güney evliler ve birbirlerinin yanından bir an bile ayrılmıyorlar, biliyor musun?
Terbiyesizlik etme. Kötü bir niyetim yok. Sadece numaramı kaydettim.
Aha tabii canım. Niye numaranı kaydettin acaba? Ver şu telefonu sileceğim.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sana ne oluyor ya? Anlamadım, sen Güney'in eşi falan mısın? Sevgilisi misin?